Selamünaleyküm. Paylaşım vakti gönüllülere. Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Burada 20 adet portakal ağacı dikimi yapacağız inşallah. Fidanlarımız burada, fidelerimiz burada. Arkada da camimiz var.
Hazreti Ömer Camii.
Hazreti Ömer Camii. İnşallah burayı da bitirmek için uğraşacağız. Tertemiz haliyle teslim edeceğiz. Birazdan su kuyusuyla ilgili kazma vurmamızı ilk başlangıç videomuzu çekeceğiz inşallah. Bu fidanı anlatayım ben size biraz. Yani portakal ağacını dikmemizin sebebi caminin havlusuna dikiyoruz. Buradaki cemaat hem meyvelerinden faydalanır hem satarlar. İmama bir destek olur diye fidan dikiyoruz. Rabbim hayırlarınızdan razı olsun.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Bismillah.
İnşallah bu portakal ağacı büyür. Bu memlekete faydası olur.
Bir tane daha at abi.
Temennimiz o.
Hadi al abi, Cahit abi al bir tane sen.